Evet efendim.
Ne yapıyorsun?
Kimler gelmiş kimler? Vay efendim kimleri görüyorum. Emad da geldim benim.
İyisin.
Şükürler olsun.
Ne var ne?
Em, em, dur şimdi bir dakika, o konulara girmeyelim.
Geçmiş olsun.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. <laughs> Şimdi, şimdi, şimdi.
Vay çekimimiz de var.
Arkadaşlar bak.
Bak.
E, tek kullanımlık proteinden diş karıştırıyorum amına koyayım. Millet bunu bulamıyor.
Her şeye iyi geliyor.
<laughs> Şimdi.
Ya protein deyip geçmeyin bak.
Biz gargara yapıyoruz proteinle.
Diş karıştırmaya çok iyi yarıyor. Diğerini bilmem amına koyayım.
Ha.
<laughs>
Şimdi Emad abi bizim Kadir abimizle, Ömer abimizle, buranın sahibi, Protein Shop'un sahibi Ömer abimizle beraber yıllarca bodyguardlık yapmış çok sevdiğimiz bir abimiz.
Onların hocasıyım ben.
Hocası mı oluyorsun?
Tabii canım, bunları ben yetiştirdim bu alemde. Saçlara baksana.
<laughs> Şu anı yıllardır bekliyorum.
Mehmet de çıkmak istiyor hocam. Mehmet de çıkmak.
Ömer Mert. Ömer Mert gel.
Bunu da yeni bodyguard bunu yetiştirdim.
Bu yeni bodyguardımız <laughs> Ömer'in oğlu.
<laughs>
<laughs>
Geleceğin fırt fırtınası.
Bir beş dakika şey yapacağız, çıkacağız. Tamam. Aracı çeksen, aracı çek diyor adamlar.
Evet.
Şu ara...
Ne çekiyor?
Az bir geri alsana şunu. Buraya soksan onu ya.
Ben gideyim kanka.
Nereye gidiyorsun? Bir beş dakika muhabbet edeceğiz ya.
Uğrayacağım tekrar. Vallahi gelirim. Şu arabayı götüreyim, bu kız okula gidecek. İki dakika gideyim geleyim.
Ya hazır şu sistemi yakalamışız ortamı, bir iki dakika muhabbet edelim.
Oğlum geleceğim de, vallahi geleceğim. Tamam.
Bir beş.
Tamam sen arabayla giderken sesin gelir.
Tamam.
Sen devam et, tamam, arabayla giderken muhabbete katılırsın. <laughs>
Hadi hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Uğra akşam
Nereden öpüyorsun?
Geleceğim.
akşam İstanbul'dayız.
Nereden öpüyorsun diyor.
Senin minibüsle hep beraber.
Tamam.
Hiç şey yapma. Yakup'la biz var.
Ha, hep beraber gideceğiz.
İstanbul'a gideceğiz.
<laughs> Bu akşam.
İstanbul'a gittik böyle bu tayfa. Bizim Yavuz'la buluştuk.
Gördüm şey videosunu çekmişsiniz.
Yavuz, Yavuz'la buluştuk. Kamera çekmediği zaman bir şeyler anlatmam lazım.
<laughs> Tamam.
İnlerin gülüşüne baksana.
Alo.
<laughs> Gidin, bekliyor beni.
Evet, ne yapıyorsun?
Nereden öpüyorsun diyor. Bak öpüyorum dedi ya giderken.
Dükkandayım, gel.
En güzel yerinden.
Gel, ayarlıyorum gel.
Kadir. <laughs>
<laughs>
Öpüyorum.
Hadi ayarlıyorum, gel.
Şuna bir saç tıraşı yapın ya.
Tamam.
Tamam.
Var var, gel.
Kestireceğiz.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi. Evet nasıl yemin ediyorum bomba ya. Kur'an çarpsın. Bizim ekibe dahil edemediğimiz tek adam.
Kadir abi. Kadir abi şu diş karıştırma tekniğini göstersene.
Arkadaşlar bak. E, alıyorsunuz tek kullanımlık e, şeyi, proteini.
Proteini.
Böyle dişinizi karıştırıyorsunuz.
<laughs> Kara-
En çok buna yarıyor bu iş.
Bana bak, doktor da U C'si renge uyacak gibi, tona uyacak gibi aynı tondaki renkten bir diş vermiş galiba sana. Tam beyaz vermedi değil mi?
Aynen tabii.
Tona uyacak gibi.
Tabii canım. Ben sigaradan o tonunu birleştirdim.
<laughs> Tonu ayarladın desene.
Aynen.
<laughs> Emad abi.
En güzel bak, her zaman cebinizde bir tane o olsun. Lokantadan çıktığınız zaman şak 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 dişinizi karıştırın. Bugün de şimdi kameraman tavuk ısmarladı bana, tamam mı?
Ha.
Izgara gibi yaptı onu. Ee, karnım da şişti amına koyayım.
Evet.
Ee, Ömer yumurta yapıyor. Öbürü saf protein. Hiç karbonhidrat da almadım bugün. Zaten akşamları alıyorum çoğu. Sağ olsunlar.
Hocam hedef kilon kaç para? Diyete başladın herhalde değil mi?
Abi sarms kullanıyoruz ya amına koyayım.
Şeye de gerek yok ama harbiden işe yarıyor.
Bunu da Protein Shop'tan alıp içecek olan arkadaşa da bol şans diliyoruz. <laughs>
<laughs> Aynen. Sonuçta Kadir Hoca sürtündüğü şey e, daha çok işinize yarar.
Daha işe yarayacaktır.
Aynen.
Aynen proteinimiz.
Şa- şanslı kişiyi bekliyor.
Atakan bir saat önce Kadir Hoca üstünü çıkarttı. Formunu gördüm. Bir kanat gösterdi. Yemin ederim. Tamam mı? Penguende yok o kanattan. <laughs>
E benim lan penguen de kanat. <laughs>
<laughs> Sen de kanat penguende yok.
Ya benim kanatlarım pelerin gibidir amına koyayım.
<laughs> Yarasa gibi.
Yarasa gibi. Yarasalar kıskanır.
Tabii.
Yani.
Yarasalar bile ayar olur. Ömer abimiz bir dakika yanımıza alalım seni bir Ömer Bey. Protein Shop büyük, büyük olan.
Küçük mü büyük mü?
Büyük, büyük olan.
Ha, gel oğlum sen de gel.
Lan ne demek büyük mü küçük mü amına koyayım? Hangi
Gel.
Şimdi yanımızda
hesabını alacağız?
Gel oğlum.
bir de Sayın Ömer Çetin var. Protein Shop yetkilisi. Protein Shop'un da ana bayinin sahibi. Avrupa'da da beş tane Protein Shop marketi var Ömer abimizin.
Evet çok şükür elhamdülillah.
<laughs> Evet. Ee, Ömer abicim, peki nasıl görüyorsun işleri? Bu yılki hedeflerimiz neler?
Bu ülke hedef bu
Sosyal medyada da bak iki tane YouTuber takılıyor mekanında.
vallahi bizim işler çok iyi. Hedefimiz çok büyük. Hedeflerimize biliyorsun her hedefimize biz ulaşıyoruz. Allah'ın izniyle bu sene de ulaşacağız hedefimize.
Aynen.
Bir ekip olarak hepimiz e, Kadir Hoca, Atakan BAŞARAN, e, Ahmet Gökbayrak ve ben Ömer Çetin ve ufak ufaklık benim tosunum da dahil olmak üzere Ömer Mert Çetin.
Ama biraz zayıf kaldı. Tosun değil bu.
Evet bu şimdi daha daha küçük bir on altı on yedi yaşına gelsin ona bir gol parmağı yapacağız ona.
Tosunu yedireceğiz. <laughs>
Ömer abi.
<laughs> Parmağı.
Hemen de parma, parma reklamı verdik sanki.
Tabii tabii bir gol parmağı.
Tayland'dan.
Ömer, Ömer abi benim sana bir sorum var.
Buyur.
Şimdi Kadir Hoca ile Atakan karışmasın bu işe, işler karışabiliyor.
Tamam.
Şimdi Savaş Cebeci yeni bir Instagram açtı. Takip ettiği kişiler arasında Joe Biden'ı takip etmesiyle ilgili ne diyorsun?
Vallahi Joe Biden orada çok ayıp etti.
Joe Biden mı?
Ee, bana göre bana göre yok. Savaş Cebeci çok ayıp etti. Ee, kimsenin e, kişisel görüşü beni ilgilendirmez ama sonuçta Türkiye'den para kazanıyorsun. Türk insanlar seni takip ediyor. En azından herhangi bir siyasetçiyi de fark etmez, bu AK Parti olur, herhangi bir X bir kişi olur. Ya da parti de olmasa herhangi bir tane güzel bir sporcunun birini takip etse de Türk bizi daha mutlu ederdi. Böyle hiç yakışmadı öyle bence.
Bari yalandan bir tane Atatürk sayfası takip etsin değil mi?
Nasıl?
Yalandan bir Atatürk sayfası bari takip et. Hiç Türk milletiyle alakalı hiçbir şey yok.
Yani en azından bir şey, tabii canım.
Evet.
En azından Türkiye ile alakalı bir bir şey olsun. Hem Türkiye ile ilgili e, Türk takipçilerin var senin.
Şimdi bu mevzu benim aklıma bir şey getirdi, tamam mı? Ee, bir olimpiyatlara gitmiş.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Mevzuyu kesin arkadaşlar. Olimpiyatlara gidiyor. Bizim güreşçiler biliyorsunuz milliyetçi olur güreşçiler genelde. Ee, bir de yüzücü var o zaman. Şimdi Amerika'da vatan haini var ya bir tane. Sallama yaptı. Şu an Amerika'da kaçak o.
F F.
Ha.
Şimdi bunlar İng-
Ne adı?
F F. FETÖ.
Ee, ee, havuz başında buluşmuşlar orada.
Ha.
Bunlar hep İngilizce konuşuyor. Bu güreşçiler demiş ona ki oğlum demiş siz Türk değil misiniz? Ananın amı demiş ona. Niye demiş hep İngilizce konuşuyor? Bunlar bu yine İngilizce konuşuyor, tamam mı? Güreşçinin biri sarmış buna tokatı orada. Senin demiş ananı sikerim.
O, o hala da orada. Bazıları böyle yurt dışında veya yabancı dil konuştuğun zaman veya yurt dışında birini takip ettiği zaman kendini bir şey zannediyor, tamam mı?
Evet.
Bazı insanlar.
Valla bu konuyla ilgili bir şey zannedecek olan kişi varsa o da ben olmam gerekiyor.
Ee,
Ben bu konuda mütevazı olamayacağım ama şimdi ben o şekilde davranmıyorsam, ben çünkü Avrupa'da doğdum büyüdüm, Avusturya'da, Viyana'da, Almanya'da yıllarca yaşadım. Ben bu şekilde e, konuşmuyorsam, davranmıyorsam diğer arkadaşların haddine değil bence.
Ne kazandıysa Türkiye'de kazandı.
Ya da gitsinler ya da aynen kesinlikle ve eğer o zaman çok şeyse gitsin abi bu e, herhangi bir X kişi.
Türk insanlar kazandı değil mi?
Tamam ben, ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Boyayacak söz hakkı.
ya daha fazla konuşacak bir şey yok kardeşim yani ne diyeceğim, takip ediyor.
Söyleyeceğimiz, söyleyeceğimizi söyledik biz.
Birisi Biden'ı sever. Ben abi Türkiye'nin iti olsun, itini severim amına koyayım.
Abi
Kesinlikle biz millet, milliyetçiyiz abi.
Bana kalsın yani.
Biz vatan için, vatan için canımızı veririz.
Biden kim ya? Hatta bir ara bir e, şey e, röportaj yaptı bir YouTuber, e, Türkiye'deki bir siyasetçiyle, adam da profesör. Bir kurgu yapmışlar, tamam mı? Yani adam koca profesör. Ben şahsen üzüldüm. E, böyle bir yerden geçiyorlar. Burada da bir Suriyeli var, tamam mı?
Ha.
Tak başkan duruyor, genel başkan. Suriyeli de diyor ki sen diyor Türk, Türkiye için diyor ölür müsün, savaşır mısın? O da diyor ki savaşmam diyor. Kurgu amına koyayım yüzde yüz. Ya şimdi koca bir genel başkansın, profesörsün. Yani şimdi ben geçerken adama diyeceğim ki ya Türkiye için ölür müsün? Lan adam Suriye'den kaçıp gelmiş. Türkiye için savaşır mı amına koyayım?
Kendi vatanında savaşmamış ama.
He, onu sormaya gerek yok.
<laughs>
Şimdi diyelim Amerika'ya gezmeye gittim veya çalışıyorum. Veya işte Amerika'daki bazı YouTuber arkadaşlara Biden gelse Amerika için ölür müsün? Ne diyeceksin ona? Ölürüm mü diyeceksin amına koyayım?
Yani.
Amerika için niye öleyim ben ya?
Aynen öyle.
Vatanım değil, memleketim değil.
Bu kadar basit.
Yani ee, bazı insanlar öyle abi. Bana çok şey geliyor. Ee, yabancı bir ülkenin en kralını, bu ülkenin köpeğini daha çok severim. Benim yapım bu.
Seni tebrik ediyorum.
Öp elimi.
Atakan,
Ha.
Bayramın kutlu olsun yakışıklı.
Joe Ba- Atakan, Joe Biden mı Donald Duck?
Benim için bu ülkenin köpeği herkesten değerlidir abi.
Joe Biden mı Donald Duck mı?
Donald Duck. <laughs> Donald Duck.
Hatta Donald Trump şöyle bir şey oldu.
Donald Duck, Donald Duck o.
Yok yok yenisini diyorum. Ba- e, Biden.
Ha yenisini. Tamam.
Adam kafa o kadar gitmiş ki. Konuşma yapıyor.
Hı.
Bak ben bunu haberlerde.
<laughs> El uzatma muhabbeti.
Yani çoğu da. Ha, şimdi dönüyor gidecek ya. Elini böyle sallıyor. Karşında birisi. Gazeteciler amcık ağzı oluyor arada da. Bu kim lan toka? Adam harbiden tokalaşmış. Adamın kafası uçmuş.
Kafa gitmiş.
Ya düşün ki bu adam bak şimdi. Ee, bir gün kafası esse. Ulan derse nükleer savaş çıktı. Şeylere bir bassa yarağı yedik amına koyayım dünya yok ortada.
Dünya yapıyor.
Derhal görevden alınması lazım bence.
<laughs> Evet hemen derhal görevden alıyoruz. Biden'ı da olayı bitiriyoruz. <laughs>
<laughs> Aynen.